Sevgili Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, değerli takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir Gönen Çifte Çeşmelere geldik. Deniz kenarındayız. Gönen'e yaklaşık 15-20 kilometre mesafedeyiz. Sahile yürüme mesafesindeyiz. Ana asfalttan geldik. 303 metrekareden oluşan satılık arsamızı tanıtmak için. Arsamız 303 metrekareden oluşuyor. Zeminde %15, yine üst katta %15. Yani toplamda 90 metrekare yazlık yapabiliyorsunuz. Hemen arkada kalıyor zaten. Şurada yerimiz. Şu taşların, molozların olduğu yerde 303 metrekare yerimiz satılıktır. Evet, tabii ki burası Denizkent Çifte Çeşmeler deniz kenarında olan yerlerden biri. Türkiye'nin en güzel havası hem Denizkent'te var hem Akçay'da var. Havasıyla muhteşem bir yerdeyiz. Şöyle etrafı gösterelim mi sizlere? Gerçekten ön görüntülerimize de paylaşacağım Denizkent'i. Evet, bugün rüzgarlı bir havada geldik Denizkent Çifte Çeşmelere. Arka kısımda zaten yazlıklarımız var. Şöyle göstereyim. Denizkent'in merkezi değerli takipçilerimiz hemen şurada. Orada 3 adet marketimiz var yaz kış. Cami orada yine aynı zamanda. Şöyle gösterelim mi? Şu araçların geçtiği yerde Çanakkale Bursa ana güzergahı. Zaman içerisinde burada doğal gaz hattının geçeceği de söyleniyor. Şu anda çok kıymetlendi bizim bu bölgemiz. Burada yazlıkçıların yaz kış kalabildiği yerlerden bir tanesindeyiz. Bizim yerimiz hemen şurada. Bugün yağmurlu bir havada olduğu için iç kısmına giremedim. Ama ada parsel atabilirim. İsteyenlere ada parsel paylaşabilirim. 90 metrekare iki kattan oluşan bir yazlık yaptırabilirsiniz. Fiyatımız emsallerine göre çok uygun. Onu belirtmek istiyorum. O yüzden acil satılıktır. O yüzden bugün rüzgar da olsa soğuk da olsa geldik çekim yapmaya. Fiyatımız uygun bir yer. Özellikle yatırımlık alabilirsiniz. Yazlık yapmayı düşünüyorsanız kendiniz yazlık yapabilirsiniz. Muhteşem bir yerdeyiz. Emsallerine göre fiyatı da çok uygundur. Evet, sizleri bekliyorum. Drone görüntülerimizi göstereceğim, paylaşacağım. Geniş bilgi için beni arayabilirsiniz. 0554 377 32 33. Zaten ekranda yazıyor telefon numaram her daim olduğu gibi. Bu arada dediğim gibi 303 metrekareden oluşan bakalım arsamız özellikle yatırımlık ya da deniz kenarında bir yazlık yapmayı düşünüyorsanız size tavsiye edeceğim bir yerdeyim. Mal sahibi hangi fiyatı istiyorsa direkt onu paylaşacağım. Çok cüzi bir pazarlığımız olabilir. Belki fiyatı emsallerine göre çok uygundur. Onu da belirteyim. Alana satana hayırlı uğurlu olsun her daim olduğu gibi. Geniş bilgi için beni arayabilirsiniz. Drone görüntülerimizi sizleri baş başa bırakacağım. Hoşça kalın.
Takipçilerimiz, arsalarımızı sizlere tanıttım. Şimdi bizim tanıtmış olduğumuz arsalarımızın bir tanesi hemen şu evin arka tarafında. Ve Denizkent'teyiz. Şöyle ben size yollarımızı, yürüyüş yollarımızı göstereyim. Burada yaz kış açık bir biçimiz var. Şurada denize girilen bir bölüm var. Şöyle evleri de göstermek istiyorum. Genellikle iki katlı evlerimiz var burada. Şu şekilde. Sahil kısmını ve deniz kısmını da göstereyim ben sizlere. Çünkü soruyorlar yer almak isteyen, arsa almak isteyen kişiler. Şöyle sahilimiz genellikle kum zaten burada. Çok büyük bir sahili var. Şöyle göstereyim. Burada biçimiz var. Artık yaz bitti bitecek bizim bölgemizde. Bu şekilde. Balıkçılık yapan teknelerimiz birkaç tane sahil boyunda. Karşısı Erdek hemen bu kısım. Bir adet iskelemiz var burada. Hemen şurada. Ona doğru gidiyorum. Sizlere paylaşacağım. Şu açıdan da Denizkent'i göstereyim. Buranın denizini soruyorlar genelde. Deniz belli bir kısımdan sonra derinleşiyor. Bu şekilde bir denizimiz var bizim Denizkent bölümünde. Evet. Şöyle. Şu açıdan da Denizkent'i göstereyim hemen sizlere. Şurada cami var. Meydan camisi zaten. Denizkent'te bir tane camimiz var. Bu şekilde. Tekrardan alana satana hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.